Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Senin de nemlik var elimde, aşk gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı o, kalbimi ver geri boşluk var. Aa, dert başı vurdu bir gülmedim halen daha. Kırgınım düşlerim olmadı hiçbiri. Aa, aa, hey. Ansızın göz göze geldik bir bak.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de
De peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Yardım et yarab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı o, kalbimi ver geri boşluk var. Aklıma aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı o, kalbimi ver geri boşluk var.
Bu arada arkadaşlar size çok teşekkür ederim çünkü çok önemli bir olay oldu. Ben baktım izlenmelerime. Lisa Orlena videomda 1000 izlenme var. Gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve Lisa Orlena nedense gittikçe artıyor bunun izlenme sayıları, kat kat artıyor. Bu yüzden ben Lisa Orlena videolarıma devam edeceğim. Bunu Lisa Orlena değil farklı isimlerle de deneyebilirim. Örneğin Zehra Orbetül <laughs> gibi farklı isimlerle. Çok teşekkür ederim yeniden size. Gerçekten benim için baktığımda büyük bir sürpriz oldu. Dediğim gibi devam edeceğim. Siz böyle izledikçe ben izlenmeye bakarak hangi videolarımı daha çok beğendiğinizi öğrenebilirim. Arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle, tanıdıklarınızla bunları paylaşabilirsiniz benim çektiğim videoları.
Daha çok izlenmesi olur ve ben daha çok bakarım. Bundan daha çok çekmeliyim. Bunu daha çok odaklanmalıyım gibi. Bu tarzdan. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Ve yeniden klasik lafım olan nokta nokta lafını söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Evde kalın, sağlıklı kalın. Siz aslında biliyorsunuz ama ben yine de söyleyeceğim. Evde kalın, sağlıklı kalın. Evde kalın, Çağla ve Zehra TV ile kalın.